Buyurun Polat Bey. Sabahtan beri görmedim doktor hanımı. Hayırdır, bir husus mu var? Hemen bakarım efendim. Elif Hanım'a da doktor hanıma da. Arıyorum sizi. Niye bu kadar doktor hanıma taktı Polat Bey şimdi anlamadım. Sezmiş midir sizce Hüsnü Bey?
Herkes sizin gibi burnun ucunu göremez halde değil ki efendim.
Erhan, sen Elif yeğenimize bak, ben de doktor hanıma bakayım.
Alo.
Ne yaptın? Bitirdin mi işi?
Bebek yanımda. Nereye götüreceğim?
Adres yazabilecek halde misin?
Araba kullanıyorum.
Sana adresi mesaj atacaklar.
Oğlum nerede?
Ya uzatma be kadın. Getir bebeği, al oğlunu.
İç kızım biraz bundan.
Anne çok şekerli.
Aa, iyi gelir, rahatlatır seni. Hadi bakayım.
Sedef, bir sorsana bebeği getireceklerdi süt için. Getirmediler.
Bakayım canım.
Kızım sütü bahane ediyorsun sanki.
Niye götürüyorlar anlamıyorum anne. Dursa ya burada.
Tuncay Bey bebeği getirmedi hemşireler.
Getirmediler mi? Hemen söylüyorum, getiriyorlar efendim. Herhalde dalmışlar. Siz zahmet etmeyin, burada bekleyin.
Abi bebek yok.
Annesinin yanında da değil. Ya Rabbim, nedir bu başımıza gelenler?
Polat Bey. Alo? Efendim maalesef doktor da bebek de kayıp. Tamam efendim. Kamera kayıtlarına bakıyorum. Arabanın plakasını size hemen bildiriyorum.
Abi doktor mu bebeği kaçırmış?
Bir de şerefsiz Hüsnü Bey bana yapmaya çalışıyordu alçak hırsızı.
Buldunuz mu arabayı Tuncay?
Efendim bulduk. N Y H seksen dört plakalı araç. Riva istikametine doğru gitmekte. Aracın rengi gri.
Tamam Tuncay. Çocuklardan kim varsa yola çıkar.
Emredersiniz efendim.
Bana nasıl ihanet edersin? Ben sana ne yaptım?
Oğlum, oğlum ellerinde. İskender onu öldürecek. Sana yalvarırım çocuğumu kurtar.
Tamam, sakin ol. Çocuğunu kurtaracağım. Tamam canım, geçti.
Ebru bir şey fark etti mi?
Henüz değil abi.
Fark etmeden hastaneye yetiştir Erhan. Çabuk ol. Bu çocuğun başından da yirmi dört saat ayrılma.
Tamam abi.
Sen de geç arabaya.
İskender şerefsizin adresi abi.
Gidelim. İskender artık sıktı.
Abi sen bu işi nasıl öğrendin?
Zaza söyledi.
Zaza?
Zaza ile anlaştım.
Nasıl anlaştın abi?
Memati'yi verdim.
Nasıl verdin abi?
Memati'nin başını istedi. Ben de tamam dedim.
İyi yapmışsın. Hepimizin başı feda olsun. Yeğenim için.
Yok, tamam o iş.
Nasıl tamam o iş?
Arabada fotoğrafı vardı Memati'nin. Kestim başını verdim. Alsın saklasın.
Evladım dur kalkma.
Bebeğim nerede? Niye kimse bir şey söylemiyor?
Kızım bize de bir şey söylemiyorlar.
Başına bir şey mi geldi?
Kontrol için aşağı indirdik dediler Ebru.
Yalan söylüyorlar. Bir şey oldu.
Kızım Polat'ı arayalım hemen.
Efendim, bütün personelimiz adına sizden özür diliyorum. Hastanemizin en önemli misafiri olduğu için kendisi herkes görmek istemiş herhalde.
Olur mu canım öyle şey?
Efendim, nöbet değişimi sırasında maalesef beni bile koysanız kaybolurum. Öyle bir durum doğmuş. Ama bütün tetkikleri yapılmış. Maşallah bebeğimiz sizden bizden sağlıklı.
Tamam, tamam anneciğim, tamam.
Atın silahlarınızı.
İskender nerede?
Hastanede.
Ne işi var hastanede?
S- senin çocuğunu kaçırmaya gitti.